Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu epik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Yeter Dağı'nın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Aslında ilk bölüm. Öyle bir gaza geldim dedim, bir de böyle bir seri yapalım. Bir aralar Moğol'uyla falan vardı. Bir tek ona benziyor yani. Ucundan dümenden. Ona göre like atarsanız devamını çekeceğim. Zınk. Haydi bismillah başladık. Haydi bismillah. Bu patlayacak. Bak bütün TNT'ler içinde şimdi bir vuracak patlayacak. Oo oğlum TNT tükürüyor. Tamam bir dakika yakalayacağız. Dur şimdi eski performansımız tabii ki azalmış olabilir. Normal. <laughs> Güzel ama güzel güzel güzel. Şimdi ne oluyor bir dakika dur. Aa bu hiç normal bir şey. Besle de. At gibi olabilir mi acaba? Binebilir üstüne bu arada. Şimdi taşlarla onu besle de. Üstüne mesela binebilir mi şu an? Bindi lan. Vallahi bindi. <laughs> Bak ben tahmin ettim. Baba tamam. Comeback atayım. Comeback geldi. Şimdi burada ne varmış? Haydi bismillah oğlum. Tam yatağı kırdı. Abi çok riskli işler. Ters koyacak. Ters uyuyacaksın. Ters uyuyacaksın. Örümcek gibi. <laughs> Aklıma şey geldi. Aynen kardeşim diyen bir tane örümcek adam var, biliyorsunuz mu onu? Anlatıyor, sosyal proje anlatıyor.
Harikasın kardeşim ya.
<laughs> Good flight. İyi uçuşlar diler. İyi uçuşlar. Buradan ne yapıyor olabilirsin? Blok yapacak o ikisine. Aa yatak yaptı lan. Bu arada bele iyi gelebilir. Bazen serzeminde yatmak bele yarıyor bu arada. Bu da böyle bir genel kültür olsun size. <laughs> Öldü lavuk. <laughs> Şey sırtı kırılmış. Yani buraya bir çiftçi. Aynı benim hareketler. Devam et oğlum, devam et, durma. Oo, oha. Bir koyacak hepsi. Hepsi çapalanacak. İzle bir koyacak. İzle. İşte bu be. Oğlum ben ya bu hakikaten ben bu sporu büyük yapıyorum. Ciddi söyleyeyim bak. Bu işi bitirdim. Kanki ne yaptın? Sıkıntı yok. Sıkıntı, her şey kontrol süremiz altında. Tamam bunları ne yapacak? İkisini de şamarlayacak. O etlerden bir şey olacak ama. Ona verecek, hınzıra dönüşecek. Yok etlere ekecek. Oğlum bu çok alakasız. Bu hiç etik değil bu arada. <laughs> Hiç. Böyle bir şey olsaydı lan düşünsenize hayvanlar bu şekilde üreyim mesela ben. İlginç bir şey de olabilirdim bu durumda. Hakikaten ilginç bir modda olabilirdim ya. Hasitlere bak. Ne oluyor oğlum? Tamam tamam sakin. Sakin beyler. Oğlum yeter. Onu kovaya alacak. Onu da kovaya alacak. Tamam. Aldıktan sonra söyledik şimdi. Kova çıktıktan sonra söyleyince.
Ne oldu şu an? Elmaslar tamam, silin iyi bunlar. Tekrar geri gelecek sanki elmaslar bir şekilde. Bir vuracak ona bak, elmaslar geri gelecek. Ha, oradan düşecek veya o elmas ağacı falan da olabilir. Yorum yok. <laughs> Buna bir şey demiyorum. Burada ne oluyor oğlum? Şimdi buradan ağrı Rıfkı'ya bir baktı. Selam patlat oğlum. Aa tamir etti. Tamam tamam, buna okey. Buna niye şaşırdım ben bu arada? <laughs> O kadardır yapmıyoruz. Oo dayı böyle bir şey var mı? Oğlum ne güzelmiş lan o. Vallahi çok hoşuma gitti, yemin ederim. Ne oldu? Fırlatacak. İyi bona dönüşecek. Aa obez oldu. Allah bu riskli hareketler bunlar ya. Bir de yavaşladı bak. Oo. Kötü bir sorun. <laughs> Kötü. Oo dayı bir dakika, kazması çok iyi bu arada. Ama o kadar değil kanki. At oğlum aşağıya. Adam elmasları alması diye komple kendi çöktü ya lan, şaka gibi. Tepende keşke demirleri de alsaydı. Şu an bir huzursuz oldum. Tamam, TNT koydu, ittirdi. Bu. Tamam bu patladı, okey. Şimdi aynısı buna verecek. Bu da aynısını yapacak ama bu bence direkt ileri çarpıp geri gelecek. Öyle bir şey olur. Oo. Oğlum direkt patlayacak diyecektim ya. Yemin ederim lan.
Aynen. Bana şuradan bir taş bloğu alsana.
Beyler manası yok bu hareketlerin bak. Elinde tutabilir bu arada. Kılıç gibi bir şey yapmış olabilir. Veya devasa bir. Bir performansımda şu an bir yavaşlık var. Onu ben hissettim. Oo ne güzel vuruyor lan. Uçuruyor oğlum dokundu. Herkül Ahmet yürü lan. Patlat ona da bir tane. Ne kadar keyifli lan bundan. Her eve lazım bir tane. Vallahi diyeyim bak. Güzel beğendik. Burada ne oluyor abi? Ortaya düştü. TNT patlamayacak ama bir şey olacak o TNT'de. Aa kendi patlıyor. Tamam okey, yine bir ucundan bildik gibi sayabiliriz ya. Tamam dur bakayım. Bundle. Aldın kan keseyi. Oo dayı daha bir. Kese doldu bu arada. Harbi diyeyim kese doldu.
Bu niye böyle oldu? Altta daha fazla büyümesini bekliyordum ben. Hepsini bir koyacak buraya. Hepsini ben bir anda çıkaracak sandım bu arada ya. Yine yüzüyler lan. Ben bile bilmiyorum yüzü. <laughs> Havai fişek yaptı. Abi bu sakat. Bu çok sıkıntı. Abi çok kötü. Çok abi bir şey başıma geldi. Ekranı kırdıydım başına. Ekran böyle tak bir anda. <laughs> Tam burada ne oluyor? Yerin altında Nether portalı. Yapılayım mı lan acaba? Hiç denemedim ha. Suyun altında pardon. Hiç denemedim. Bir yak bakayım yanacak mı? Hazır mısın? Hazırım. Ya bu direkt montaj. Bu montaj, bu montaj. Bu aynen. Bu şu an hissettim yani. O sallanmadan belli zaten. Şunu yapmayı çok sevdim lan ben. Kumlara yapması daha keyifli oluyor. Niye bilmiyorum. <laughs> En sonunda bu geldi. En son kim geldi? Steve geldi. Ne yapıyorsun lan? Dark Spawner. Steve Spawner. Oğlum vuracaksınız mı? Vurmayın lan. Bu şeylerini değiştirmiş. Tekstürlerini değiştirmiş muhtemelen. Ama güzel. Bob burada yaşıyordu. Aferin Bob. Dinner Bomb. Evi mi ters çevirecek? Evi ters çevirdi. Tamam bunu buldum bu arada. Vallahi bunu buldum. Bob bence ters devam edecek. Aynen. Oo dayıcım. Sıkıntı. Orada bir sıkıntı yaşandı. Rıfkı'ya vurma. Ona işlemez ki o. Ne oldu kanki? Ne oluyor lan? Yeter, yeter, yeter. <laughs> Yeter daha artık. Yeter daha kanki. Bunları tahmin edemem. İmkanı yok. Eden varsa da uzaylıdır yani. İmkan yok. Bırna bak. Oğlum o nasıl bırın? Bırını düştü bu arada ya. Köprü niyetine mi kullanacaksın? Mantıklı. Evet baya mantıklı. <laughs> Vallahi mantıklı. Büyü büyü uyusun da büyüsün. Ninne oğlum bu ne alaka? Çekecek ona. Aa uzatacak demedim. Çekecek sandım. Oğlum bu ne lan? Abone olmayanlar yemeğe geliyor bak. Dararararat. Dararararat. <laughs> Biz de genişleyecek ha. Biz genişledi şu an bunu yediği için. Oğlum bunun tip. La bu da hiçbir işe yaramıyor ya. Bu oyuna geldi mi gelmedi. Bu geldi değil mi ya? O kadar haberim yok ya. Bu ne? Burun delikleriyle çekti. Koklayıcı.
Tamam okey kanka. Tamam anladık. Oradan indin. MLG yapıyor reis. Ama bu biraz... Bu bana biraz abartı geldi. Bu hakikaten. <laughs> Oha kanka. Hani su yetmezmiş gibi bir de balıklarla devam edeyim. Düzelecek şimdi. Aynen. O niye hasar yedi oğlum? Suya atladı. Yayı da ona verecek. Eline tutuşturacak sanki. Al kanki diyecek. Aa aya vurdu lan. Ne olacak? Güneş mi gelecek? <laughs> Aysız bir dünya nasıl oluyor bilmiyorum. <laughs> Geri geliyor ya bir de. Aynadan geliyor. Tamam bu güzel. Güzel. Tahmin edemedim. İmkanı yok bu arada. İsmi etiketi verdi. Oo Dinnerbone yaptı. Dinnerbone. Şimdi o mu gidecek? Zenk. Uç bir anda lan. Ne oluyor oğlum? Aa! Kara delik misali. <laughs> Sıkıntıya düştü şu an. Sniffer vücudu değil mi bunlar? Yumurtası mı? Aynen. Dev bir yumurta. Bundan dev bir sniffer çıkacak. İnşallah adın doğru diyeyimdir. Anormal <laughs> milletin içinde. Burun deliklere bak. Oo dayı dünyamı çektim be. Hayır. Tapınak var. Tapınağı gördüler. Abi. Oha. Oo oksijen maskesi. Ne yaptın lan oğlum? Adam full hayalet dönüş. La kanka bu ne? <laughs> Tamam sıkıntı yok. Al onu koy içine. Ne alaka? Ona demir aldı. Demiri yedi. Örse dönüştü. Tamam. Aşağı düştü. Sonra yakıyor her yere. Oo, alevli yumruk. Oğlum yok lan yanıyor herif. Kanka yanma. Tek kafa. Hayır, kafası da gitti. Tükürüyle ama. Tamam. Yeter be oğlum. Vurma artık, vurma. Oy, oy. Oğlum bunu hiç denemedik lan. Bunu oraya götürsek acaba şeylere fırlatır mı? Kaslara. Şu an bunu merak ettim. Bilen varsa yorumlarda belirtebilir. Teşekkürler. Suyun altında nasıl yakayım bunu kanki? Bunu bir sorgulamamız lazım. Şu an şey <laughs> zırhla gezi gibi valla. <laughs> O kadar rahat ki. Oğlum hayır hayır adamı kır.
Uy, havada yakalar. Zınk, tamam onu da aldı. Ersin Üzgün. Ersin. Helal lan sana. Güzel vurdu. Ha, Phantom. Abi uyuz olduğum yaratıklardan yani. Oo. Ha. Burada ne oluyor şimdi? Tamam, mürekkep balığı mıydı? Aynen kanki. Kral ne yapıyorsun kral? Bu nereye gidiyor oğlum? Abi çok kötü. Çok fazla geliyorlar. Bunun niye böyle bir ekranda bir solukluk var hani böyle. Ne oluyor şu an? Enderman mi lan o? Enderman şeyi sırtlamış. Kral aldı çıkartıyor ya. Bunu ne? Başbakan mı ilan edeceksin? Ne yapacaksın? Oy. Hayır kanki. Bana yapma. Kendine vurdu lan herhalde istemeden. Zınk bir. 2. Yat oğlum aşağı. Al onu. Aa, alamayın lan. Sana bir şey diyeyim mi? Yemin ederim kendi kendine bir şey olacak diyecektim de demedim. Niye boş yapmayayım ben? Ve evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Yani Yeter Daha da bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz daha farklı çok fantastik Yeter DA videoları var. Onları da izleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Haydi. Behlül kaçar. Zınk.